Almanya'da sosyal yardım alanlar devletin kıskacında. Bu kişilere yönelik kontroller artırılıyor. Son olarak yardım alanlara yönelik baskınlar gerçekleştirildi. Birçok kişinin evli olduğu halde bu baskınlarda ortaya çıktı ki boşanmış gibi yardım aldığı belirlendi. Yine kiminin ise çalıştığı halde bunu beyan etmeyip işsizlik parası aldığı da ortaya çıktı.
Almanya'da sosyal yardım dolandırıcılarına yönelik baskılar artıyor. Son olarak Gelsenkirchen'de geçtiğimiz hafta gerçekleştirilen geniş çaplı denetimde sosyal yardım dolandırıcıları teker teker tespit edildi. Gelsenkirchen Belediyesi ve İş ve İşçi Bulma Kurumu Jobcenter'ın ortaklaşa yaptığı çalışmada sadece isim belirtip o binalarda oturmayanlar, boşanıp aynı binada yaşamaya devam edenler, işe başlayıp bunu bildirmeyenler gibi birçok haksız yardım alan kişi tespit edildi. Bu kişiler hakkında yasal işlemlerin başlatılacağı duyuruldu.